Burada marka da verilmiş, Coca-Cola şeyi. Yani burada herhangi bir markanın üzerinden değil aslında bütün markaları böyle konuşmak lazım. Dün gene bir başka eğitimde bir başka yerde bir slide gördüm. Ya da Twitter'da mı hatırlamıyorum tam. İşte petrol firmasının su kullanımıyla alakalı yaptığı, işte araç yıkama istasyonlarındaki su kullanımıyla alakalı yaptığı iyileştirmeye insanlar laf atmışlar. Yani bu böyledir. Bir yerlerden başlanması gerekiyor. Ama arka planında ne olduğunu her zaman bilerek ilerlememiz gerekiyor. Yoksa o yine bütüncüllük içerisinde kaybolma ihtimalimiz var. Tek bir şeyine zararına ya da tek bir firmanın zararına odaklanmak çok anlamlı değil. Ee, her yerde bu böyle. Yani ikinci en kirletici sektör hızlı moda sektörü arkadaşlar, tekstille beraber. E, dolayısıyla e, bunun olduğu bir yerde o zaman hani ne yapacağız, çıplak mı gezeceğiz, o da olmayacağına göre ama e, işte hızlı tarafına belki girmemeye çalışacağız. Bu kadar tüketim odaklıyken kendimizi nasıl sürdürülebilir kaynaklara adapte edebiliriz? E, şey vardı, konuşmalardan bir tanesinde yine e, yani biraz minimalist yaklaşmaya ihtiyaç var. Çok çokla yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. E, ancak ayak, ayaklarımıza bağ oluyor birçok şey. Biraz basitliğe ihtiyaç var. E, Henry David Thoreau bu ilk sivil itaatsizlerden bir tanesidir. E, Walden Gölü'nün kenarında Amerika'da bir kulübe yapıyor ve iki sene orada doğayı gözlemliyor. Kitabını okumanızı öneririm. Walden Gölü ile ilgili hikayesi. Hakikaten insanın bir masa ve üç sandalyeyle yaşayabileceğini falan söylüyor. Mesela bir de yatakla. Ee, tabii o kadar geriye gitmemize gerek yok en nihayetinde ama e, yapılabilen e, işlerden bir tanesi bu. S üç yüz altmışın işleyişi, ilerleyişi metodolojisi nedir? İşbirlikleri. Biz onu en sonunda...
Eren'cim, ekrana yansıttığım sorulara cevap verebilirsin.
Ha, tamam hocam, sağ olun. Ben yandan takip etmeye çalışıyorum. Çok pardon. İnsan ömrünün uzayacağından bahsetmişti Erhan Hocam. Artan popülasyon, tüketilen ham maddeleri göz önünde bulundurarak insanın yaşam kalitesini nasıl yorumlarsınız? Ya bu da şey gibi biraz G D P gibi e, yaşam beklentisi, uzun ömür bir şey, e, kaliteli yaşamak başka bir şey. Şimdi e, İsveç'teki gibi yüz yıl yaşayacaksanız e, bu şey yapılabilir. İsveç örneğini vermemin sebebi ben bir miktar orada yaşama şansım oldu. Oradaki dinamikleri az çok e, biliyorum. Hayata katılıyorlar. Yani doksan yaşında birini sokakta koşarken görebiliyorsunuz orada. Çünkü hastalanmıyorlar. Çünkü işte önleyici sağlık çok gelişmiş durumda vesaire. Ee, insan ömrü öyle uzayacaksa olabilir ama bir yandan da işte hayatta kaldığı sürece de e, ciddi e, deformasyonlar ortaya çıkartabiliyoruz. Şirketlerin sürdürülebilirlik konusunda attığı adımlar bence tabii ki yeterli değil. E, Bu bizi yıldırmasın ama. Yani tam olarak bunun üzerine çalışıyoruz arkadaşlar zaten. E, çünkü çok fazla e, yılgınlık var. E, yani bir gün bir şey oluyor, bir gece bir şey oluyor. Bütün ülke ya da yarısı ya da tamamı bilmiyorum, e, böyle bir yılgınlığa düşüyor. E, bunlara alışkın olmamız lazım. Dayanıklılık, hacı yatmazlık biraz bizim tarafta artık böyle ilerleme ihtiyaç var. Şirketlerin yaptıkları yetmez ama yapmaya devam etmelerine, onları teşvik etmeye, bizim devam etmeye ihtiyacımız var. Ee, ha, S üç yüz altmış sorusu e, sonucunda S üç yüz altmışın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Var, bu çok derin bir soru oldu. Ee, bunu biz kendi aramızda da epey konuşuyoruz. Ee, organizasyonlar biraz hani terzinin kendi söküğünü dikememesi gibi şeyler var. Ee, şunun için söylüyorum bunu, bir tehlike gördüğümüz için değil ama e, yani biraz dediğini yapamama şeyine dönüyor çünkü çok koşuşturma, işte kendimiz de o e, hızın içerisinde kaybolabiliyoruz falan. Bazen böyle bir geri dönüp e, dinlenip düşünüp rahatlamaya ihtiyaç var ki böylece, çünkü yine Otto'dan şey yapayım, onun çok kullandığı bir sözdür, Bill O'Brien'dan alıntıyla, müdahale edenin e, etkisinin kalitesi, e, daha doğrusu bir müdahalenin kalitesi müdahale edenin e, iç e, dünyasının kalitesiyle doğru orantılıdır der. E, sağlıklı olmazsanız, şimdi sosyal inovasyon falan konuları da gelecek. Çok insan tanıyorum sosyal fayda yaratmaya çalışırken burnout olan. Yani bu anlamlı bir şey değil arkadaşlar. Hiçbirimizin bu noktaya düş, tuzağa düşmemesi gerekiyor. Kendimiz ne kadar iyiysek etrafımızı o kadar iyileştirebiliriz. Günün sonunda o kadar da önemli değiliz aslında. Ee, ve yapabileceklerimiz de kendi nüfuzumuzla e, sınırlı. E, kendi nüfuzumuzda bir şey yapabilmek de kendi iç dünyamızın iyi olmasıyla alakalı. O yüzden self olarak bu öz, özdeki bu meseleyi e, iyi tutmak gerekiyor. Firmaların bu dönüşümdeki motivasyonu yatırım almak ve görünürlük artırmak samimiyet önemli bir kriter değil. Onlara nasıl güvenebiliriz? Güvenemeyiz. Ee, Yunus Emre, e, güvenemeyiz ama e, yani belli bir şeylere de e, gideceklerini, e, gitmeleri için onlara yoldaşlık etmeye hala ihtiyaç var. E, şöyle söyleyeyim, Volkswagen örneğini verdik. Ee, yani evet, itibar kaybettirici bir şey ve hani bundan sonra nasıl güveneceğiz arkadaş biz demeye. İnanın o organizasyonların içinde, diğer organizasyon işte Coca-Cola'da, başka bir yerlerde bir şeyleri o kadar iyi yapmaya çalışan o kadar fazla sayıda insan var ki, demin Erhan Hoca hani duygulandım dediği noktada aslında tartışmaya, konuşmaya başladığımızda, fırsat verildiğinde zaten bir şeyleri farklı yapma motivasyonu herkeste var.
Bu işte sistemik bir problem olduğu için organizasyonların içerisinde bunun ilerleyişi farklı hızlarda oluyor. Beklediğimiz gibi olmayabiliyor. Bu da bize bir yılgınlık sağlayabiliyor ama yılmamamız gerekiyor. Çünkü insanların temel motivasyonu ve niyeti hakikaten iyi. Bir de teleskobu çevirip kendimize baktığımızda e, daha doğrusunu görme ihtimaline de sahibiz. Var mı hocam başka?
Eren, aslında yani sosyal inovasyon burada devreye giriyor. Hepimizin görevi devleti, S T K'ları ve özel sektörü denetlemek ve ittirmek. Sosyal inovasyon dediğimiz zaten ancak böyle tetiklenebilir.
Aynen öyle. Yani çözümün parçası olmak zor değil. Kendi kendimize her zaman bunu yapabiliriz. Bunu yaparken de işte A, B, C şirketi ya da bilmem organizasyonu bunlar işte öyle yapıyorken böyle falan, yani talep etmeye devam etmemiz lazım arkadaşlar. Bir sistem, demin slaytlarda bahsedecektim ama unuttum. Buckminster Fuller diye bir adam var. Mimar, filozof yine o da. Onun söylediği bir laf var. Bir sistem değiştirilecekse eğer bu dışarıdan olmaz diyor. Yani dışarıdan ite kaka sistemi değiştiremezsiniz. Ancak o sistemin e, artık e, şey dışı, e, tedavülden kalkmasını sağlayacak yeni bir şey tasarlamanız lazım. Bu da onun içerisinden olma ihtimali daha yüksek bir şey. E, insanların da davranışları değiştirilemez dediğimde aslında bunu kastediyorum. Kimseye e, biz bir şey dikte edemeyiz, zorlayıp empoze edemeyiz. Bu bir işe yaramaz. Ama insanların, örnek veriyorum işte plastik şişeleri geri dönüştürmek, elektronik atıkları geri dönüştürmek. Bunun için kolay bir yol verebilirsek onlara, sistemi bu şekilde açabilirsek onlara, insanların buradaki şeyleri, e, ne diyeyim, e, davranışları o yönde farklılaşmaya başlayacaktır. Ama biz davranışı değiştirmek yerine o davranışı insanların kendileri değiştirmeleri için onlara bir alan açmalıyız. Aslında yapılması gereken şeylerden belki bir tanesi bu. Şimdi, buyurun hocam.
Eren, şimdi Butan sıfır, sıfır salınıma ulaştığını söylüyor. Hatta negatif olduğunu söylüyor karbon dioksitte, ama bunun sebebi yedi milyon bir sink var orada. Yani ormanlar var. iki milyon salınım var. Çin kırk sene sonra sıfır karbon, yani karbon nötr olabilir mi? Böyle bir iddiası var. Ne diyorsun?
Ee, şu anki gündemde, yani güncel olarak bu rakamları ben bilmiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim ama e, iki bin on birde e, ders aldığım bir hocam vardı yüksek lisanstayken. E, Volvo'nun ve Ikea'nın sürdürülebilirlik, e, işte sürdürülebilirliğin tepesindeki insanlardan da o zamanlar. Yani daha eskiden daha doğrusu. O şunu, o Çin örneğini ta o zaman vermişti. iki bin on birde Çin'in ilerleme raporu iki bin elli vizyonundan bahsediyordu. Ve hatta Çinliler Avrupalılara, ya sizde petrol yok, doğru düzgün işte kaynaklar yok. Siz niye hala bu petrol temelli şeyin, ekonominin peşinden gidiyorsunuz arkadaş, manyak mısınız siz diye hatta anlattığını e, Çinli yetkililerin Avrupalılar hatta güldüğünü belki neredeyse söylüyordu. Çin e, bu meseleye her ne kadar şu an çok dejeneratif olsa da Çok uzun vadeli bakabiliyor, bakıyor ya da. E, ama tabii gene bütüncül bakmak lazım. Mesele sadece salım değil. Mesele insanların refahı, insan hakları, e, doğru düzgün yaşama şekilleri. Yani e, hani ben herhangi bir ülke ya da şirket için belli spekülasyonları yapmayacağım ama e, hepsine birden bakmak lazım. Salımı azaltırsınız da ne pahasına, onu bir düşünmeye ihtiyaç var yani.
Çok güzel. Bu G D P gibi göstergelerin yeniden hesaplanması ve e, sürdürülebilirliğin entegre edilmesi konusunda ne düşünüyorsun?
Ya ben e, çok uzun yıllardır arkadaşlar bu konuları anlatıyorum. G D P slaytlarım bir yerlerde kaybolmuş. Onları bir yerden bulup çıkarmam lazım. G D P üzerine çok konuşuyordum aslında eskiden. E, iyi oldu bunu hatırlatması. Teşekkür ederim Mehmet Akif'e de. E, ya G D P bir şey ölçmüyor. Yanlış. G D P ile peşinden gitmenin G D P'nin zaten temel yanlışlardan bir tanesi. Şirketlerin de e, ciro ya da karlılık diye ölçümledikleri, yani o işte income statement ya da balance sheet dediğimiz o finansal tablolarda ölçtükleri şeyler yanlış. E, bu yanlışlıklar zaten bizi buraya getiriyor. Çünkü sistemde bir şey değiştirmek istiyorsunuz. Alttan çok talep var. İnsanlar da içeride bir şey yapmak istiyorlar. Dönüyor, dolaşıyor, gidiyor. Karlılığa gidiyor. Gidiyor G D P'ye gidiyor. Ondan sonra bu olduğunda da e, temeldeki, yani ne diyeyim, operating system'ı değiştirmeden aslında e, biz bir tane böyle bir uygulamaya yama yapmaya çalışıyoruz. Ama temelde işletim sistemi yanlış çalışıyor. Bu da G D P kaynaklı bir işletim sistemi olduğunu düşünürsek eğer, e, bir e, Kennedy, ama başkan olan Kennedy değil, e, bir başka Kennedy'nin bir lafı var. E, G D P e, her şeyi ölçüyor ama gerekli her şey hiçbir şeyi ölçmüyor diye. G D P sanatı, estetiği, e, iyiliği, e, işte faydayı hiçbir şekilde ölçmüyor. E, ve bunları ölçen metriklere ihtiyaç var gerçekten de. O yüzden de daha farklı bakış açılarını işte getirmeye ve ge-, ortaya koymaya ihtiyaç var. Tuğba'nın sorusuna da bakalım. E, döngüsü bozulmamış bir dünyaya ulaşmak mümkün mü? Daha yaşanılabilir. Ya bu, e, bu daha meselesi şey, hani bu relativite biraz bana şey geliyor. Mesela daha sürdürülebilir bir şey olabilir mi? Bir şirket daha sürdürülebilir olur mu? Bence olamaz. Ee, baştaki tanımında Ehrenfeld'den bahsetmiştim. Onun Flourishing diye bir kitabı var. Onu da yine okumanızı öneririm bulabiliyorsanız eğer. Ee, orada şeyden, şey der. Daha az sürdürülemezlik sürdürülebilirlik değildir der. Ee, bu laf bence çok önemli. Yani bir eşik nokta vardır ve oradan geçmemiz gerekiyor. Yoksa incremental, işte bir şeyleri yamayla iyileştirdiğimiz ve e, farklılaştırdığımız sistemin içerisinde kala, kala kalıyoruz. Bunun ötesine geçmek için e, daha az sürdürülemezlik değil, gerçekten sürdürülebilirliğe ihtiyaç e, var. O yüzden daha sözcüğü ve bu nispi bakış açısı ya da e, işte kıyaslamalı bakış açısı çok anlamlı bana gelmiyor en azından. Benim kendi kişisel görüşüm.
Dünya yeni kaynak, yeni enerji kaynakları kullanımına geçerken Türkiye on dokuzuncu yüzyılda nükleer santraller yapmaya çalışıyor. Ne fayda görecektir? Neden bu konuda diretiliyor? Ee, yani onu yapanlara sormak lazım açıkçası Samet. Ee, yani bu, bu şey biraz e, politik de bir konu. Politika konuşuruz çünkü burada konuştuğumuz çoğu şey politik. Yani sürdürülebilirlik, insan hakkı vesaire dediğimiz şey tamamı politik bunların aslında. Ee, önemli olan e, hep birlikte bir çözüm üretebiliyor muyuz? Bu hani siyasi görüşten bahsetmiyorum. Politik bu işler. Yani e, hani ikisinin arasında bir fark olduğunu da düşünürsek. E, o yüzden onu onlara sormak lazım. E, ama yani nükleer e, işte karbon salımı bağlamında evet tercih edilebilecek bir yol. E, öte yandan da işte o belirsizliğin içerisinde atıkların ne olacağı, ne yapılacağı, işte ne gibi işte deprem kuşağı olan bir ülkede bunların ne kadar iyi yönetilebileceği ciddi soru işareti. O yüzden hani nükleer meselesi şey e, çok böyle havada kalmaya müsait bir açıkçası konu. Belli yaşam standartına ulaşmamış bir toplum sosyal inovasyon ve sürdürülebilirliği ne derece önemseyebilir? Burada bence tersi var sevgili Emrullah. E, ben e, yüksek lisansımda tezimi iki arkadaşla beraber e, bir liderlik e, şeyi yaptığımız için, yüksek lisansı yaptığımız için bize ortak tez yazdırdılar. Hadi bakalım uygulayın bunu, nasıl yapıyorsunuz birbirinizi yemeden diye. Üç kişi bir tez yazdık. E, konu da e, sosyal girişimciliğin Güney Afrika'daki eşitsizliğe bir çözüm olup olamayacağını araştırmaktı. E, Türkiye gibi coğrafyalarda ya da daha gelişmemiş yerlerde sosyal inovasyon, sosyal girişimcilik gibi konular için aslında çok fazla konu var ve ihtiyaç var. Dolayısıyla bu piramidin en altı, mesela Güney Afrika'daki şey o. Bireyler, özellikle fakir insanlar kendileri devletten bir şey gelmediği için doğru düzgün de. Bu arada Güney Afrika o zamanlar öyleydi, şimdi hala öyle bilmiyorum. Dünyadaki en eşitsiz üçüncü ülke. Bu Gini katsayısına falan baktığınız zaman. Ee, ve oradan hareketle devletten de bir yardım, destek bir şey gelmediği için insanlar sosyal bir takım temel konuları karşılayamadıkları için herkes girişimci olmuş. Herkes kendi çözümünü üretmeye çalışıyor ve bunun farkında değillerdi o zaman en azından. Ee, o yüzden e, temel bir takım konular, yani bunlar şey gibi değil böyle belli bir aşamadan sonra ha şimdi de sosyal inovasyon seviyesine geldik ve burada da bunları artık çözeceğiz gibi değil. Her an her aşamada ve en temelde de tartışılması, konuşulması gereken şeyler. Zaten sosyal girişimciliğin bence çözebileceği e, ya da dokunabileceği en temel yer o piramidin en altı. Yani o piramidi biraz daha üçgenden daha böyle yuvarlaklı bir şeye dönüştürmek ya da daha kareye, dikdörtgene bir şeye dönüştürebilmek e, amacı. E, öyle görmek lazım bence. Yoruldum, vallahi yoruldum.
Erencim, sunum, sunum sorusunda, sunum sırasında sistem dinamiklerine çok referans verdin.
Bu kadar soruya kısa yanıt verince.
Ben arkadaşlarım birazcık kafalarını bu konuda açmak için çok küçük bir örnek göstermek istiyorum. Aslında Yani İngiltere'de gittiğim bir konferansta çektiğim fotoğrafları göstereceğim size arkadaşlar. Eren'den duyunca hızlıca bunu hazırladım. Arkadaşlar sistem dinamiği bin dokuz yüz elli altılarda falan Forrester tarafından M I T'de geliştirilmiş bir metodoloji. Bu konuda Boğaziçi Üniversitesi'nde ben ders aldığımı hatırlıyorum mesela yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz falan. Yani çok yeni bir şey değil ama özellikle ekoloji ve ekonominin birbiriyle e, örtüştüğü alanların modellenmesinde çok faydalı. Mesela burada bakıyorsunuz işte insan aktivitesi sol tarafta. İnsan aktivitesinin sonucu olarak kaynak tüketimi oluyor. Onun sonucu olarak işte çöp oluşuyor ve rekabet oluşuyor kaynaklar için. Bu belki işte savaşa veya kıtlığa sebebiyet verebiliyor. Bunun sonucu olarak ölümler oluyor, hastalıklar oluyor. Dolayısıyla işte dünyadaki nüfus azalabiliyor. Böyle başlıyorsunuz modellemeye. Ondan sonra modeli genişletiyorsunuz. İşin içine karbon salınımını ekliyorsunuz. Ondan sonra biraz daha genişletiyorsunuz modeli. Ondan sonra biraz daha genişletiyorsunuz. Burada tabii sadece oklar ve e, kelimeler yok. Bu aslında bir matematik model. Bunun girdileri var, çıktıları var. Dolayısıyla bu modeli bir e, deterministik simülasyon e, kontekstinde kullanıyorsunuz. Yani girdileri değiştiriyorsunuz. Modelden neler çıkıyor bakıyorsunuz ve işte diyoruz ki e, bu şekilde devam edersek e, su seviyesi denizlerde şu kadar santim artacak veya işte ozon tabakasında e, bu modele göre bu kadar büyüme var. E, bu dersleri alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta M I T'nin beş haftalık bir dersi hakkında size e, şey atmıştım ben e, sunum sırasında e, link atmıştım. E, bunu bir kısaca göstereyim dedim. E, Eren'cim e, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. E, gördüğün gibi e, yani çocuklar durmak bilmiyorlar. Soruların ardı arkası kesilmiyor. Bu hani seni yoruyor ama e, güzel bir şey. Yani geleceğe daha umutla bakmamıza e, sağlıyor.
Evet, güzel yorgun.
E, ben sana herkes için burada bir alkış yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Ağzına sağlık her sene. E, geliyorsun, e, bize bu hizmeti veriyorsun. E, arkadaşlar Eren e, düşündüğü gibi ve konuştuğu gibi yaşayan birisi aynı zamanda. E, takip etmenizi öneriyorum kendisini. S üç yüz altmışı da takip etmenizi öneriyorum. Zaten Türkiye'nin birçok büyük şirketine sürdürülebilirlik danışmanlığı da yapıyorlar.